ihbar için gelmişler Timur Bey. Ne ihbarı? Yani biz aslında savcılığa haber vermiştik ama... Savcıyı bekliyorduk aslında Timur ama hmm. bu da ihbar durumu oldu. Durumlar biraz karışık yani. Biri bana ne ihbar olduğunu söyleyecek mi? Ahmet Tok sözü bizim burada alıkoyduğumuza dair bir ihbar. Biz de cesedi bildirince... <laughs> ne cesedi? Hayatım Maalesef Ahmet'in cesedini bizim sahilde bulmuşlar. Nasıl yani? Ahmet ölmüş mü? İyi değilsin sen. Gel içeri gidelim. Nasıl ölmüş? İşin aslı ne? Fena arpalamışlar. Ama silahla yaralama yok. Artık baygın attılar sonra boğuldu mu ne oldu? Orasını adli tıp söyleyecek. Bizim güvenlik ekibi ne yapıyormuş? Kimse bir şey görmemiş mi? Evet. Olağanüstü bir durum olmamış. Zaten cesedi de Gökçe Hanım olmuş. Biliyorum. Yanında Ece de varmış. Fatma bir su getirir misin bize? Gel güzelim otur şöyle. Nasıl olmuş? Bilmiyoruz daha. Seni hiç mu yorma bunlarla. Ben elbet öğreneceğim nasıl olduğunu. Sağ ol Fatma. Gökçe nerede? Odasında. Nesibe abla yalnız bırakmadı onu. Yanında o da. Ne? Ben bir Gökçe'yi görüp geleyim olur mu? Timur. Savcı gelmeden konuşmamız lazım. Avukatlarla görüştüm. Bu ihbar meselesi sıkıntı yaratabilir diyorlar. Gökçe'yi bir göreyim. Ondan sonra olur mu? Baba. Neredesin sen ya? Sizin ben de sana geliyorum. <laughs> Buradayım artık merak etme. Korkma tamam mı? Çok korktum ben. Gözümün önünden gitmiyor baba o manzara. Böyle bir şey yaşadığın için o kadar üzgünüm ki. Lütfen herkes beni dinlesin. Biliyorum. Yaşadığımız çok korkunç bir olay. Ama maalesef bundan en çok etkilenen Yasemin oldu. Çünkü bulduğumuz kişi Yasemin'in kuzeni Ahmet. Ne? Yasemin, başınız sağ olsun Yasemin Hanım. Ee, kuzeni aynı zamanda Yasemin'i kaçıranlarla işbirliği yapmıştı. Muhtemelen polis hepinizin ifadelerine başvuracak. Sizden ricam polise Yasemin'in kaçırılması ile ilgili tek kelime bile etmemeniz. Çünkü bu onunla ilgili değil, benimle ilgili bir olay. Bir düşmanım var. Uzun zamandır. Muhtemelen Ahmet'i maşa olarak kullandı. İşi bittikten sonra da... Ama korkmayın. Tamam? Çünkü kimsenin aileme bu kadar yaklaşmasına... ...ve içimizden birine zarar vermesine asla müsaade etmeyeceğim. Dediğim gibi... ...siz sadece Yasemin'in kaçırılmasıyla ilgili tek kelime bile etmeyin kimseye. Sizler sakin olun. Gerisini ben halledeceğim. Söz. Yasemin... ...böyle olmasını hiç istemezdim. Sen de kendini kurtar şu hayattan ya. Alacağın parayla bir şeyler yap. Bak söz ver çocuğun için bir şeyler yapacaksın tamam mı? Tamam. Baba denizde ne de varmış sen biliyor musun? Denizde... Hı? ...su var. Yosun var, balıklar var. Senin kadar güzel deniz kızları var. Annem duymasın. Baba onu değil. Gökçe abla ne görmüş onu soruyorum. Sen hangi ara bu kadar meraklı oldun? Hı? Bak benim birazcık işim var, tamam mı? Ama akşam geleceğim, birlikte bir şeyler yaparız. Olur, tamam. Allah'tan bir şey görmemiş ha. Ben de çok korktum. Acaba ben Ece'yi alıp teyzeme mi gitsem buralar yatışana kadar? Nevin burada ikiniz de güvendesiniz. Ayrıca gözümün önünde durun istiyorum. Ben Ece değilim madem Beni kandırmana gerek yok tamam mı? Ne demek o ya? Ne ne demek? Reset gördüler denizde. Daha neyi bilmek istiyorsun anlamıyorum. Ya Ece görseydi ne yapacaktın? Hmm. Adem hadi gel gidelim buradan lütfen. Bu insanların belası bitmiyor. Bak iki hafta önce vurulun üstüne bu olaylar... ...kaçırılmalar bilmem ne. Görmüyor musun nasıl bir işin içine düştük? Olmaz Nevin. Ya neden olmaz? Başka bir işin şartları bu kadar iyi değilse... ...ben yine de razıyım. Burada kalacağız Nevin. Burada ikiniz de güvendesiniz. Benim işim bu ya. Benim görevime karşı bir sorumluluğum var. Ayrıca sen bu işi... Ya. Benim işim var bitince gelirim. Sen de kızı yalnız bırakma. Yaşıyor olabileceğini düşündük. Yani. Bir an önce müdahale edelim diye. Çıkardıktan sonra anladık. Ölmüş olduğunu. Adem Ben de savcı beye bildiklerimi anlatıyordum Hoş geldiniz savcı Tamam kapatabilirsiniz Daha işiniz var mı Yok sayın savcı arkadaşlar ilk ifadeleri aldılar İyi Buradaki işiniz bitince Timur bey de ifade için Emniyete alalım Bir de olay yerine bakalım Şu ihbarı yapanı bulmamız lazım. Ne derdi varmış bizim bir öğrenelim. Ben biraz soruşturdum ama bilgi alamadım. Senin emniyette daha çok tanıdığın vardır. Ben de sordurdum bekliyorum. Bekir abi. Adem abi. Timur Bey sizi bekliyor. Tamam. Avukatlara haber verdim. Bizden önce orada olacaklar. Aslında da ilgilen Özgür. Oraya gittiğimde kimseyle karşılaşmak istemiyorum. Dert etme. Şimdi hallediyorum ben onu. O adamı bulacaksınız. Yasemin'i kaçıran, o cesedi evimin önüne atan adamı bulacaksınız. Timur Bey, biz... Biz ne? Biz ne? İşini adam gibi yapsaydım bütün bunlar olmayacak, değil mi? Timur Bey, haklısınız. Ama siz de bize yardım edin. İşbirliği yapalım. Bir sürü insanla çalışıyorsunuz. Yani bunca yıldır mutlaka biriyle ters düşmüşsünüzdür. Siz bana o isimleri verin. Ben tek tek araştırayım, adam önünüze getireyim. Şu ifade işini halledelim. Bekir sen benimle gel. Adem burada kal. Ev sende. Ulan, ulan, ulan maşallah Allah seni bağışlasın. Kurban olayım sana, su gibi ömrün olsun. Oğlum hadi sen çık biraz dışarıda oyna, tamam Yakında babasına kavuşacak inşallah. İnşallah abi, inşallah. Vallahi kaç gündür yalan söylüyorum çocuğa da. Ya görüyorsun bu Yasemin ne yılan. Ortaya çıktığında beri çocuğun başı beladan kurtulmak. Sen hiç merak etme bacım. Ahmet'imizi o Timurların elinden alacağız Allah'ın izniyle. Sana o ihbarı boşuna yaptırmadık. Bacım, şunu al bulunsun. Bundan sonra maddi manevi ne ihtiyacınız olursa abiniz buradadır. geldiğinde Ahmet'in yüzüne nasıl bakarım sonra?